Ayrıntılar söz sende.
Ahmet Görmez, çok büyük bir operasyondan bahsediyoruz aslında. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ekipleri silah kaçakçılarına yönelik iki ayrı noktada İstanbul'da operasyon gerçekleştirdi. Operasyon neydi? Aslında şüpheliler otogaleri görünümlü silah atölyesine çevirmişti. Bir otogaleri görünümlü bir adresi silah atölyesine çevirip o noktada suç örgütlerine temin etmek üzere silahların basımını gerçekleştiriyordu. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele ekipleri bir yıldır bu suç örgütünü takip ediyordu ve geçtiğimiz günlerde iki ayrı ilçede yapılan operasyonlarda toplamda 1129 silah ele geçirildi. Aslında önemli detaylar vardı. Suç örgütlerine kullanat mantığıyla bu şebeke silah temin edecekti. Organize şube ekipleri şebekeyi tespit etti. Adresleri belirlendi. Aslında o adreslerde yalnızca şu anda ekranlarınıza gelen bu silahlar değil, sahte plakalar da basılıyordu. Şebeke her şeyi düşünmüştü. İşte hemen makinaları göstermek istiyorum. Kuru sıkı tabanca yapımında kullanılan bu makinalarda bu operasyon kapsamında ele geçirildi. 91 adet ruhsatsız tabancaya el konuldu bu operasyon kapsamında. Tabii şunları da belirtmek istiyorum. Şebeke kuru sıkı tabancaları gerçek silaha da çeviriyordu o adreslerde. Hepsinin önüne geçildi. Tüm materyaller ele geçirildi. Toplamda 1129 adet silaha el konuldu. Tabii suç örgütlerine dedik, özellikle sokak çetelerine bu silahlar temin edilecekti. Eğer bu operasyon gelmeseydi kullanat mantığıyla birçok saldırının belki de faillerinin silahı olacaktı bu silahlar ve bu operasyon kapsamında organize şube ekipleri 15 kişiyi gözaltına alındı. Onlardan 3'ü tutuklandı. 11 kişi de halen İstanbul Emniyetinde diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.